Masonlar, tarih boyunca gizemli bir topluluk olarak bilinmiş ve öğretileri büyük bir merak konusu olmuştur. Bu topluluk, sembollerle dolu bir dil kullanarak öğretilerini iletmekte ve bu sembollerden biri de üçgendir. Üçgen, bilgelik ve ışığın simgesi. Masonlar için üçgen, bilgelik, kuvvet ve güzellik gibi önemli kavramları temsil eder. Bu sembol, Masonların öğretilerinde derin anlamlar taşır ve inisiyasyon ritüellerinde kullanılır. Bilgiye ulaşma, içsel güç geliştirme ve estetik değerlere önem verme felsefesi, üçgenin içinde bulunan değerleri simgeler. Denge ve birlik. Üçgen, denge ve uyumu temsil eder. Eşkenar üçgenin her bir kenarı eşit uzunluktadır. Bu da dengeyi ifade eder. Masonlar arasındaki birlik ve dayanışmayı vurgular. Çünkü üçgenin kenarları bir gelerek bir bütün oluşturur. Gizem ve inisiyasyon, Masonik öğretiler, gizem ve inisiyasyonun bir parçasıdır. Üçgen, bu gizemli yolda ilerlemeyi simgeler. Masonlar, semboller aracılığıyla derin anlamların keşfine yönlendirilir ve üçgen, bu yolculukta rehberlik bir sembol olarak önemli bir rol oynar.